Bu yüzden bu butona erişmem gerekiyor. Butona nasıl erişeceğiz? But yazdığımda zaten buton geliyor. Bir isim verelim. Buton bir. Değişkenimin adı. Eşittir. Cast işlemini yapalım. Buton. Onu da hızlı bir şekilde yaptım. Find by I D. Genelde aynı işlemleri yapıyoruz. O yüzden biraz daha hızlı yazabil e, öğrendikçe ve uygulama geliştirdikçe çok daha hızlı yazabilirsiniz. Fonksiyonum geldi. R nokta I D. Böyle tamamlamaları kullanmak da size çok avantaj sağlayacaktır hız konusunda. Buton bire erişeceğim ve de eriştim. Kaydediyorum ve mavi oldu. Alttan devam ediyorum. Enter'la. Buton bire tıklandığında dedik. O yüzden demek ki buton bire tıklama işlemi için gerekli fonksiyonları yazacağım. B U yazdığımda buton bir hemen karşıma geldi değişken adı olarak. Enter dedim. Hiçbir kodu, neredeyse hiçbir kodu e, baştan sona yazmıyorum. Hep tamamlama kullanıyorum. Sadece yeni bir değişken oluşturduğumuz zaman bunu baştan sona tam adını yazıyoruz. Buton birden sonra ne yazacağımı önceki derslerden biliyorum artık. Set on click listener. Set on C yazdığımda zaten bana getiriyor onu. Enter'a bastım. Fonksiyonu ekledi. Bundan sonra devam edeceğim. Bölümü de biliyorum. New deyip view ile devam edeceğim. View nokta dediğimde zaten view on click listener'ı da getirdi karşıma. İlk sırada hem de. Buna da enter dedim ve tıklama fonksiyonum hazır. Açıklamaya gerek yok. Hatta biz kendimiz açıklama yapalım. Burada yeni olarak bir sonraki sayfaya geçiş kodu diye bir açıklama yapabiliriz. Ve altından kodlarımızı yazmaya devam edelim. Bir sayfadan bir sayfaya geçiş yaparken kullanacağımız fonksiyon intent fonksiyonu. Intent fonksiyonunu nasıl kullanacağız onu göreceğiz şimdi. Intent, int yazdığımda bana intent'i getirecektir. Hatta int yazdığımda da intent yazdığımda ilk sırada evet getirdi. Integer'da olduğu için biraz daha uzun yazmam gerekti. Intent geldi ilk sıradan. Enter dedim.
Intent için bir değişken adı vermem gerekiyor. Genellikle intentlere ben i diyorum baş harfinden dolayı değişken adı olarak. Değişken adı olarak böyle tek harf verebiliriz. Eşittir dedim. Yeni bir intent oluşturduğumuz için new intent diyeceğim ama kontrol boşluk yaparsam bana doğrudan zaten intentleri getirecektir. Burada hangi intenti kullanacağız? Bir sayfadan bir sayfaya beni, bana geçiş sağlayacak intent şuradaki kaçıncı? bir, iki, üç, dört, beşinci intent. Diğerleri de sağlayabilir ama daha bir uzun işlem gerektirir bize. Şu beşinci sıradaki intentle daha kısa bir şekilde sağlayabiliriz bunu. O yüzden beşinci sıradakini oklarla seçip Enter'a tıklıyorum. Buraya var olan sayfa bir Java yazabilirim ya da Get Application Context'i yine ekleyebiliriz. Buraya ise gideceğimiz Java dosyasının adını yazıyoruz. Yani sayfa say dediğimde gelmesi lazım. Geldi. Sayfa iki. Nokta dediğimde de devamı gelmeli. Class. Yani sayfa iki Java değil. Sayfa iki class. Çünkü Java dosyaları derlendikten sonra class uzantısını kullanılır. Ki uygulama çalıştığında bu Java dosyasını derleyecek ve uzantısı class olacak. O yüzden class'ı seçtim. Noktalı virgülle işlemini tamamladım. Şimdi bu işlemi nasıl başlatacağımızı görelim. Bir alt satıra geçirelim. Bir intenti başlatmak için start yapmamız gerekiyor. Start kontrol boşluk yaparsam startActivity gelir. Kaçıncı sıradan geldi? bir, iki, üç, dördüncü sıradan startActivity. Başka start activity'ler de var ama biz intent ile olan dördüncü sıradaki start activity'yi kullanacağız. Enter diyorum. Neyi start edeceğiz? İ'yi. Değişkenimizin adı olan i'yi. Zaten ilk sıradan bana i'yi getirdi. Enter dedim ve Ctrl S ile kaydettim. Kodlarım hazır. Butonu, butona eriştik. Butona tıklama fonksiyonunu yazdık. Tıklandığında ne olacak? Tıklandığında intentle önce bir say gideceği sayfayı belirtiyoruz. Daha sonra gideceği sayfaya artık git diyoruz. Yani start ediyoruz. Sayfa ikiyi başlatıyoruz. Buradaki kodlarımız tamam. Sayfa iki, yani buraya işlem geldiğinde bizim karşımıza direkt olarak bu sayfa gelecek. Bu sayfa geldiğinde ne yapacağız? Bu sefer bu butona tıklayacağız ve tekrar önceki sayfa bire döneceğiz. Demek ki benzer işlemleri bu buton içinde yapacağız. Evet, yapalım ama nereye yapacağız bunu? Sayfa bir Java'ya.
Buradan devam ediyoruz yani. Bunun içinde but diyorum, buton. Ama bu sefer buton iki. Cast edelim butonu. Find diyorum. R nokta I D nokta hangisiydi? Buton iki. Evet. Herhangi bir hata yok. Sayfa ikideki buton iki I D'si burada. Java dosyasından o I D'ye eriştik. Tıklama işlemini yapalım. But yazdım. Buton iki geldi. Set on click listener geldi hemen. Enter yapalım. Fonksiyonum hazır. New diyelim. View nokta diyelim. View on click listener gelsin. Enter diyelim. Fonksiyonum hazır. Açıklamaya gerek yok. Buradan devam edelim. Yine bir önceki sayfadaki gibi yeni bir intent oluşturacağız. Int yazdım. Kontrol boşluk yaptım. Intent burada gördüğünüz gibi dördüncü sıradan geldi. Enter dedim. Ve yine i değişken adını verdim. Aynı Java dosyasında birden fazla intent oluşturmamız gerekebilir. Bu durumda her bir intent'e farklı değişken isimleri vermek daha uygun olur. Ancak burada yeni bir Java dosyası olduğu için yine aynı I D'yi verebiliriz. New diyelim ve kontrol boşluk yapalım. Intent'ler geldi karşımıza. Buradaki yine beşinci sıradaki intent'e seçiyoruz oklarla ve enter diyoruz. Buradan da get application context'i seçebiliriz yine ve gideceği Java dosyasının adı. Yani sayfa bir geldi nokta class. O da geldi. Noktalı virgülle yazdık. Bir önceki sayfanın aynısı oldu. Ne yapacağımızı biliyoruz. Start yapacağız. StartActivity de geldi dördüncü sıradan. Buna da enter. İ'yi start edeceğiz. İ'yi seçtik ve enter'a bastık. Evet, güzel. Buradaki Java kodlarım da hazır. Şimdi emülatörümü başlatabilirim. Windows'dan Device Manager'ı açtım. Emülatörüm burada ve start ediyorum ve çalıştırıyorum. Çalışmaya başladı Android emülatörümüz. Burada yüklenmek üzere.
Yüklendi. Artık bu pencereyi kapatabilirim. Deneme yapmak için emülatörümüzün açılmasını bekliyoruz. Evet. iki Java, iki X M L dosyalı ve birbiri arasında geçiş yapan projemizi hazırlamış olduk. Yeni olarak gördüğümüz fonksiyon intent fonksiyonu ve intent fonksiyonunu nasıl start ettiğimiz. Intent'te var olan sayfayı ve gidecek sayfayı araya virgül koyarak tanımlıyoruz. Bu işlemleri butonlara tıklandığında yaptık. Emülatörümüz açılmak üzere. Bekleyelim. Evet, emülatör de geldi. Yüklendi. Buradan emülatörü görünür hale getirdim. Artık projemizi emülatöre gönderebiliriz. Sayfa geçişi projemizi emülatöre run as diyerek gönderelim. Yüklemeye başladı. Emülatörden de yükleme işlemini takip edelim.
Yükleme başarılı. Şimdi start etmeye çalışıyor. Start işlemini gerçekleştirdi. Text view'im ve butonum geldi. Şimdi sayfa ikiye git butonuna tıklıyorum ve bir hata aldım. Bu hata sayfaya ikiye gidilemedi ve uygulama durduruldu dedi. Tamam diyorum. Burada meydana gelen bir hata, hata ile ilgili bilgi logcat'te gözüküyor. Ancak e, logcat aktif olmamış bu sefer. Hatayı göremiyoruz. Bazen yazılım, Eclipse yazılımı bu tür hatalar, e, hatalarla karşılaşabilirsiniz. Bu tür durumda Eclipse'inizi yeniden başlatıp açarsanız muhtemelen hatası düzelecektir. Ancak bu hatanın ne olduğunu biliyoruz. Biz bir Java dosyası oluşturduğumuzda o Java dosyası eğer bir X M L dosyası ile ilişkili ise, ki burada ilişkili bizim sayfa iki X M L dosyamızla bu Java dosyası, bunu Android Manifest'te tanımlamamız gerekiyor. Bu yüzden projemizin Android Manifest dosyasını açıyoruz. Burada bir tane tanımlama, activity tanımlaması var. O da buradan başlayıp on altıncı satırdan başlayıp yirmi dördüncü satırda bitiyor ve sayfa bir Java dosyası için tanımlanmış bu activity dosyası. Biz sayfa iki için de tanımlamamız gerekiyor. Ayrıca burada filter eklenmiş. Bunun açılışta ilk çalışan Java dosyası olacağını açıklıyor bu filterlar. Biz şu activity yani yirmi dördüncü satırda enter atarak sayfa iki activity'yi, sayfa iki için activity'yi oluşturalım. Bunun için küçüktür A C yazıyoruz ve kontrol boşluk yaptığımızda, gelmezse eğer bu şekilde kontrol boşluk yapabilirsiniz. Yaptığımızda bu iki tercih gelecek. Bizim kullanacağımız ilk sıradaki activity. Bunu seçip enter'a basıyoruz. Activity kodum hazır. Bir isim vermemiz lazım. A N D yazıp kontrol boşluk yaparsak Android name gelir. Buna da enter diyelim ve ismi verelim.
Bunun için noktayla başlıyoruz. Noktanın anlamı nedir? Noktanın anlamı kendinden önceki paketi temsil eder. Burada bir tane paket adımız olduğu için noktayı doğrudan kullanabiliriz. Ama büyük bir proje yapıyorsak birden fazla proje, e, paketimiz olabilir. Bu durumda burada X M L Java dosyamızın olduğu paket adının tamamını yazmak zorunda kalabiliriz. Ancak tek paketimiz olduğu için biz noktayı doğrudan kullanalım. Sayfa iki diyerek Java dosyasının adını verdim. Boşluk attım. Şart değil ama bir de label verebiliriz. A N D kontrol boşluk yapıp label'ı seçtim. Label adım e, sayfa adıma benzer olabilir. Örneğin sayfa iki diyorum ve kaydettim. Evet, Java dosyam için Android Manifest dosyasında bir activity tanımladım. Ve kapatıyorum artık Android Manifest dosyamı. Android Manifest, ayrıca Android Manifest dosyasını açtığınızda ilk olarak bu kod ekranı değil de şu ekranla da karşılaşabilirsiniz. Manifest ile ilgili bize bir, iki, üç, dört, beş tane tab veriyor. Kodları beşinci tab olan Android Manifest X M L'den giriyoruz. Girme işlemi bittiyse siz de kapatabilirsiniz. Şimdi uygulamamızı yeniden emülatöre gönderelim. Sağ tıklıyorum ve Run As diyerek yeniden emülatöre gönderdim. Tekrar yükleme işlemi yapıyor. Bu arada emülatörümüzü açalım ve bekleyelim. Yükleme gerçekleşsin. Yükleme gerçekleşti ve uygulamamız start ediliyor ve start edildi. Butonum geldi. Text view'im geldi. Şimdi tıklıyorum. Evet, bu sefer hata vermedi ve doğrudan sayfa iki X M L dosyama ulaştım. Buraya geldim. Geri dönebiliyor muyuz? Deneyelim. Geri dön diyoruz. İlk sayfaya geldim. Böylelikle bir sayfadan diğer bir sayfaya nasıl geçişir, geçiş yapılır görmüş olduk. Bu dersimizi de burada sonlandırıyoruz.